Merhaba sevgili ikizler, hoş geldiniz. İkinci Yeni Tarot adresindesiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bakalım kartlar ne söyleyecek? 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım bütün ikizler için söylediklerim bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. İkinci Yeni Tarot adresinden, yani bu kanaldan. Başka özel açılım yapıyor muyum? Evet, yapıyorum. Bunun için de Instagram İkinci Yeni Tarot adresine gidip oradan benimle iletişime geçmeniz mümkün. Değnek Prensi ile açılışı ya da kapanışı yapıyoruz. Kartlarınız beni şaşırttı. 2 tane kral kartını aldınız. Bir prens kartı var. Oo, 3 kral. Tamam. O zaten şaşırttı derken. Değnek kralı, tılsım kralı ve kılıç kralı. Bu 3 farklı meskülen enerjiyi anlatmıyorsa <laughs> umarım değildir. Yani bir açılımda 3 kişiden ayrı ayrı bahsetmek bilemiyorum. Bu bünye olarak ikizler olsa da kaldırabileceğimizi <laughs> zannetmiyorum arkadaşlar. Hoşgörünüze sığınarak tabii ki bu esprileri yapıyorum. Bakalım göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Bir taraftan kartlara hala bakıyorum. Tuhaf bir enerji var ama nedense işin içerisinden çıkabileceğimizi düşünüyorum. Yani bir puzzle çözeceğiz gibi bir şey. Yakın geçmiş kılıç dokuzlusu, kupa dörtlüsü, değnek kralı. Şu anki durum tılsım onlusu, tılsım kralı, tılsım beşlisi, 3 tılsım kartı. Sizin kendi enerjinize kılıç kralı, değnek dokuzlusu ve tılsım ikilisi. Tılsım kartları bir hayli fazla. Şurada anlatacaklarım siz ya da hayatınızdaki kişilerin enerjisi olabilir. Burayı size ayırdık. Kendinize göre yorumlayınız, olur mu? Yakın geçmişle ben şu anki durumunda paralel ilerleyeceğini düşünüyorum. Yani bu çok 5 yıl öncenin enerjisi falan değil zannedersem. Şimdi sevgili arkadaşlar, birilerini içine kapanık, senelerce süre gelen buhranından çıkarmış birileri var. Bu siz olabilirsiniz ya da biri geldi size dokundu, sizi bu halinizden çıkardı. Yani anksiyete hali, duygusal anlamda kendini kapatma hali, hiçbir şeyden memnun olmama hali vesaire vesaire. Ne olursa olsun. Bu birinci yorum. İkinci yorum, bir kişi dışarıya her şey güllük gülistanlık, ben Zeus heykeli olarak ortalıkta dolaşıyorum, havam yeter dese de iç dünyası çok da öyle olmamış olabilir. Bu da ikinci yorum. Buraya geldiğimde ise, şimdi bu kral aynı kişi ise bu kral hakikaten bir Zeus, çok yakışıklı, çok ilgi çekici, yaşça olgun ama Her şeyi yerli yerinde bir kral olabilir. Her şeyi yerli yerinde derken maddi anlamda da gerçekten güçlü bir imaj sergiliyor olabilir. İşi gücü yerinde, ailesi yerinde, ilişkileri çok sağlam. Buradaki tezat duygusal anlamda. Yani hani dedik ya, lay lay lom iyiyim ama iç dünyam o kadar iyi değil. Burada da aynı şekilde bir zıtlık var. Maddi anlamda ne kadar her şey yerli yerinde olsa da bir boşluk var. Doldurulmayan, tamir edilemeyen bir boşluk. Bu finansal anlamda birilerinin kriz içerisinde olduğu anlamına da gelebilir. İş dünyasında ne bileyim inişli çıkışlı bir ruh hali. Ve nihayet geldik sizin enerjinize. Orada da kılıç kralı var. Sizden çok uzak değil. Hava burçlarının kartıdır. Kılıç kartları ikizlerde bir hava burcudur. Mantıken siz bir şeylere olmaz diyorsunuz. Hangi yola gideceğiniz konusunda tereddütleriniz var. Olmaz diyorsunuzdan ziyade durum bir şöyle bir geriye çekilip uzaktan uzağa inceleme de olabilir. Kararsızlığınızı giderinceye kadar. Güvenmiyorsunuz galiba bir şeylere. Hadi bakalım. Kılıç dokuzlusu uykusu kaçan kim? Kılıç altılısı, ay kartı ve savaş arabası. Biri seyahat konusunda bocalıyor. Mesafeler konusunda. Ya ben evet bir ilişkiye başlamak istiyorum. Hoş, güzel bir insan ama bu aramızdaki mesafeleri aşabilecek miyiz gibi bir enerji olabilir. Bilemiyorum. Kupa dörtlüsü, kader çarkı, kupa üçlüsü, değnek kralı geldi mi? Güzel enerjimiz burada. Valla bu kral bu uzak arada mesafelerin olduğu kişiye biraz abayı yakmışa benziyor. En azından bir şans verip denemek, flörtün nereye gideceğini görmek istiyor. Çünkü biliyor ki bu fırsat kaçarsa pişman olacak. Yani kral öyle bir kral değil. Yani pişman olacak bir kral değil. Fırsatlar geldiği zaman değerlendiren bir kral. O anlamda biraz tedirgin olmuşa benziyor. Gelelim değnek kralının kendisi. Kılıç üçlüsü, tılsım prensi ve değnek dörtlüsü. Ha, değnek kralı flörtleşelim edelim derken bir taraftan da ailesine mi kıyıyor bilemedim ki. <laughs> Arkadaşlar birilerinin ilişkisini bitirmesi mi gerekiyor bir şeylere başlamak için? Şimdi burada bambaşka bir manzara çıktı ortaya. Bir koç, bir aslan, bir yay ki bu gruplar hakikaten şeyi açıktır. <laughs> Doğru cümleyi kurmaya çalışıyorum. Çünkü hepsi öyle değildir ama sadakat konusunda hakikaten şeydir. En az prim verilebilecek tabiatlardır, öyle diyeyim. Tabii doğum haritalarının etkisi çok büyüktür ama Pirince gidiyorum, evdeki bulgurdan olmak gibi bir timsal vardır ya. Öncelikle bir şeyleri bitirmesi gerekiyor bu kralın yepyeni bir ilişki açılması için. Bir potansiyel var ama bunu değerlendiremiyorum çünkü ihanet etmek istemiyorum gibi bir profil var burada arkadaşlar. Yakın geçmiş. Gelelim şimdi aşağıdaki kısma, tılsım onlusu kartına, kılıç sekizlisi ölüm kartı ve kupa onlusu. Hadi buyurun buradan yakın. Eğer şurada anlattığımız evlilikse bitirilen ki ölüm kartının gelmesi onu söylüyor. Orada biraz bocalıyor olabilir bu kral. Yani bitiriyorum ama nasıl olacak bu iş? Ne bileyim, ortak variyet olabilir, miras işleri olabilir. Hakikaten hiçbir falsosu olmayan bir yuva olabilir. Bir şey var orada, sabotaj var. Yani yeni bir maceraya atılabilir miyim gibi bir soru işaretini getiriyor olabilir. Hali vakti yerindeyse. Konfor alanından çıkmamak, bunu söyleyeyim. Duygusal anlamda tatmin etmeyen bir ilişkinin içerisindedir ama yıllara yayılmış bir ilişki başka şeyler, başka konfor alanları sunmuş olabilir. Tılsım Kralı'na bakalım. Tılsım dörtlüsü, denge kartı ve kılıç beşlisi. Malın, mülkün, variyetin, mirasın her neyse. Belli ki bunların bölüşülmesinde bir problem var. Nasıl işin içerisinden çıkacağını düşünüyor kralın tılsım tarafı. Kayba uğramak istemiyor, onu söyleyeyim. Şuradaki kart şimdi anlam kazandı. Duygusal anlamda yepyeni bir maceraya çıkarken senelerdir biriktirdiğim şeyleri ben kaybedemem. Olabildiğince az hasarla ayrılmalıyım diyor galiba. Tılsım beşlisine gelelim. Asılı adam, Aziz kartı ve Kılıç Şövalyesi kartı. Evet, ince eleyip sık dokuyacak. Evliliği üzerine düşünürken kesin kararlar vermekten, acil kararlar vermekten kaçınacaktır. Gelelim bakalım, bu siz misiniz yoksa hayatınızdaki kişi mi, potansiyel biri mi? Gelelim şimdi sizin kendi enerjinize. Kılıç Kralı ne diyecek? Kupası, Tılsım Şövalyesi, Değnek Beşlisi. Valla siz galiba karşı taraftaki kişisiniz. Eğer bu üçlü bir portre çizdim, hepiniz için geçerli değil ama bunun diğer tarafındaki sizseniz eğer, sizin dediğiniz şey çok kesin, ultimatom verilmişe benziyor. Yavaş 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 geldiğin takdirde her şey elden kaçmış gitmiş olabilir. Bir potansiyel varsa eğer aramızda bunu değerlendir. Hakikaten ultimatom vermiş olabilirsiniz.
Değnek dokuzlusu, Tılsım Kralı, Kupa dörtlüsü ve Kılıç Prensi. Evet. Bu sizsiniz. Defansınız Tılsım Kralı. Kafası karışık olan, duygusal anlamda yıllardır aradığı, bulamadığı, heyecanı sizde bulan ve çocuksu şekilde olaylara bakan, belki flört edip belki sosyal medyadan sizi kesmekle yetinip gerisini getiremeyen krala biraz haddini bildirmişe benziyorsunuz. Ellerinize sağlık, iyi yapmışsınız. <laughs> Tılsım ikilisine bakacağım. Tılsım üçlüsü, değnek dokuzu ve değnek şövalyesi. Sizi şu an ilgilendiren ya pratik anlamda, iş anlamında, iş yerinden tanışıyorsanız bu anlamda hayatımda tutayım mı bu kişiyi yoksa buradan da mı def edeyim? Hakikaten böyle bir pozisyona gelmiş durumdasınız ama gardınızı indirmeyeceksiniz. Ta ki sağlam bir iletişim gelinceye kadar. Wow. Wow, imrendim. Helal olsun. Kararlılığınıza devam edin arkadaşlar. Bir şey ya vardır ya yoktur. Bir ilişki ya başlar ya başlamaz. Sürümcemede kalan şeyler için kendinizi asla ve asla hasta etmeyin. Hiç gerek yok. Gerçekten gerek yok. Gelelim Değnek Prens'le bitirelim. Tavsiye niteliğinde olsun. Şeytan kartı, Star kartı, İmparatoriçe kartı. Wow. Değnek Prensi eğer bu toy delikanlıysa, yani kral enerjileri havada uçuştu ya, işte onun çok istiyorum ama yapamıyorum <laughs> dediği yerde bu geliyorsa toksiklenme enerjisi, yani bir çekimin tamamına erdirilememesi olabilir. Ümit var olabilir çünkü hakikaten hani midyata pirince gidilen işte o pirinç buradaki imparatoriçe kartı. Bu sizseniz ne ala, işte imparatoriçeliğinizi bilin diyor aslında bu kart. Tavizsiz. Bu kraldan bir şey çıkar mı bilmiyorum. Hayat sizin, kararlar sizin. En güzeli olsun. Ama kartlar ya da enerji öyle söyleyeyim. Der gibi. Görüşmek üzere sevgili ikizler. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın. Hoşça kalın, bay bay.